Ahmet, Atlas, Hakan, birçok isim. Bunlar sadece birer isim değil. Sistem benim çocuğumun canını kaybetmesiyle, canice katledilmesiyle ilgilenmiyor. Hırt sorunu adında saçma sapan bir topluluğa kurban vermemek için neler yapacağız? Kendi ülkemde nefes almak için konuşuyorum. Burası Genç Türk. Hoş geldiniz efendim. Bugün ne yazık ki bizim için eğlenceli olacak, gülebileceğimiz, pozitif enerji yayabileceğimiz bir konumuz yok. Çünkü bugün belki de her şeyden çok daha kıymetli olan başka bir şeyi konuşacağız. Suça sürüklenmiş çocuk rezaletini, akran zorbalığını, Türk gençlerinin genç yaşta hayatlarıyla tehdit edilmesini konuşacağız. Çok uzun zaman önce değil, birkaç gün önce Atlas Çağlayan cinayetini hepimiz gördük. Bütün bu konuşacaklarımız, bunların hiçbiri bireysel değil. Bunların hepsi Türk milletini, Türk toplumunu birebir ilgilendiren ve toplumun genelinde var olan çürümenin ne kadar iliklerimize kadar işlediğini gösteren şeyler. Ne yazık. TÜİK verilerine göre iki bin yirmi dört yılında ortalama altı yüz on iki bin civarı çocuk suça sürüklenmiş çocuk kategorisine girmiş. Bir önceki yıla oranla da yine ortalama yüzde on civarı bir artış var. Acayip hızlı giden bir ivmeyle sözde suça sürüklenmiş çocuk kavramımız ve bundan yargılanan hüküm giyenlerin sayısı çok fazla bir şekilde artıyor. Yine aynı verilere göre suça sürüklenmiş çocuk adıyla yargılanan çocukların yüzde kırkı ortalama yaralanmadan, yüzde on altı nokta altısı hırsızlıktan, yüzde sekiz nokta ikisi ise uyuşturucudan yargılanmış. Faciaya bakar mısınız ya? yüzde kırkı yaralama ve aynı zamanda unutmayın, hani suça sürüklenen çocuk kavramımızın içerisine dahil ettiğimiz yaş kitlesi reşit olmayanlar ve bunların sekiz nokta ikisi uyuşturucuyla da yargılanmış. Bütün bu rakamlar o kadar trajik bir artış gösteriyor ki bütün bunları izlerken ya hani izlemek istemiyorum, anladınız mı? Bütün bu artışlar, var olanlar, yaşananlar, yaralama, hırsızlık, gasp, torbacılık öyle bir artış içerisinde ki şey gibi düşünün, sosyal medyada bir kıyafet popüler olur ya ya da moda olan bir şey vardır. Çok fazla insan üzerinde görürsünüz. İşte bir anda herkes, örnek veriyorum, kahverengi kıyafet giyer, bordo rengi moda olur. on sekiz yaş altı çocuklarda da yaralama, gasp, hırsızlık bunlar moda haline gelmiş herhalde. Öyle belirli bir kitle var ki ya bütün bunların ilerleyişi, ilk başlangıç noktası kontrolsüz göç, eğitimsizlik, aile ortamının olmaması, o kadar fazla neden var ki. Ama bütün bunların yanında sorgulamamız gereken en büyük nedenlerden biri de bence yargılandıkları şeyler. Bunu geçmiş programlarda defalarca konuştuk. Birinin canına kıymak, canice birini katletmek suça sürüklenen çocuk altında değerlendirilebilir mi? Çünkü dikkat edin, uzun zamandır bu bir bizim için bir süreç. Aynı saç kesimi, aynı yüz ifadesi, aynı poz, fenotip birebir aynı. Sanki Kopyala yapıştır yapmışlar değil mi? Mitoz bölünmüş gibi bir anda aynı saç tıraşıyla ortalıkta dolaşan hırtlar. Beş tanesi bir araya gelince zaten komün yaratıyorlar. Tabiri caizse kuduz olmuş gibi ağzından salyalar akarak tertemiz çocuklara musallat oluyorlar. Bugün burada sadece çeşitli sayısal verilerle konuşmayacağız. En başta bütün bunları söyleme sebebim facianın ne kadar büyük olduğunu ve ne kadar büyük bir hızla ilerlediğinin belki farkına varırız diye. Dönelim bakalım. Defalarca konuştuk. Mattia Ahmet Minguzzi cinayeti. Ahmet on dört on beş yaşında tazecik bir gençti. Yasemin Hanım'ı hepimiz biliyoruz. Öyle bir mücadele verdi ki aylarca her yerde, her yerde mücadelesini sürdürdü. Gün sonunda ne oldu biliyor musunuz? Yasemin Hanım ne dediğini bilmiyor dediler. Boşuna uğraşıyor dediler. Mücadelesini adlandırdığı şey neydi peki? Bir daha kimse Ahmet gibi bir kader yaşamasın. Ahmet'in başına gelenler kimsenin başına gelmesin. Kimsenin evladının canına kıyılmasın diyeydi. Bütün bu süreçlerde birçok defa Yasemin Hanım'la bir araya geldik. Mahkeme süreçlerinde, dışarıda verebildiğimiz kadar büyük bir destekle Yasemin Hanım'ın yanında olduk. Adalet sağlanabilmesi için, haklının hakkın yanında olmak için. Bütün bu süreçte de elimizden geldiğince imkanlarımız dahilinde fiziken ve ruhen her anlamda Yasemin Hanım'ın yanında olabilmeye çalıştık. Bugüne bakalım, çok değil iki üç gün önce yaşadığımız olay. Atlas Çağlayan. Çok değil on altı on yedi yaşlarında gencecik, tazecik bir çocuk. Tertemiz bir yüzü var, gördünüz mü? Ne yazık ki sosyal mecralarda video kayıtlarını da izledik. Sokakta yaşananların görüntülerini. Ne kadar canice, İçerisinde hiçbir insani duygu barındırmayarak yaptıkları şeyleri de gördünüz. Çok benzer senaryolar tekrar edildi. Daha bugün Twitter'da gördüğüm ekran görüntülerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Yasemin Hanım'a yapıldığı gibi Atlas'ın annesine de tehdit mesajları geliyor. Korkmuyorlar. Öyle bir korkuları yok. Uğraşmayacaksın, oğlunu unutacaksın. Oğlunun hakkını aramaya devam edersen oğlunun başına gelen şey elli kat daha fazlası senin başına gelir diyorlar. Susacaksın diyorlar. Hakkını aramayacaksın. Oğlun için adalet istemeyeceksin diyorlar. Bunları yapanlar da aynı yaş diliminden. Hani o suça sürüklenen çocuk diyerek hırtıları gözümüzde böyle pamukların içinde hayal ettiğimiz kişiler var ya, etmemizi istediğiniz. Onlar, o yaş grubu, o kitle. Yani özür diliyorum ama ben artık bir kere daha cezaevinden gülerek, oturarak on on beş kilo alınmış bir halde verilen pozları görmek istemiyorum. Cani katillerin refah içerisinde olabildiğince mutlu bir şekilde cezaevlerinden boy göstermelerini istemiyorum. Çünkü korkmuyorlar. Korkmadılar hiçbir zaman. Yetiştikleri ailelere bakın, değil mi? Çok benzer senaryolar görüyoruz. Baba cezaevinde ya da gayrimeşru işlere bulaşmış, ya uyuşturucu bataklığında olan bir aile, ya çocuk sokaklarda, Aile doğurmuş, doğurduktan sonra bir kere dönüp yüzüne bakmamış. Sisteme bak, eğitim bu çocukları çok daha küçük yaşlarda eğitmek adı altında hiçbir şey yapmıyor. Kesinlikle herkesi aynı noktaya koymuyorum ama bazı öğretmenlerin tek derdi o günkü ders saatini doldurup eve gitmek. Çünkü daha genelden bakabilmek lazım. Böyle bir dertleri yok. Sistemin böyle bir derdi yok. Sistem benim çocuğumun canını kaybetmesiyle, canice katledilmesiyle ilgilenmiyor. Benim çocuğumun başına böyle bir şey gelmemesi için de bir şey yapmıyor. Niye biliyor musunuz? Bunu açıkça söylemiyor. Senin kızın, senin oğlun katledilmesin ya da katledilsin demiyor. Ne yapıyor? Eğitim sistemini bozuyor. Çeşitli gençlerin sosyalleşebileceği, kalifiye gençler çıkarılabilecek alanları yok ediyor ve yenilerini üretmiyor. En başında tamamen soyutlanmış bir genç nüfus görüyoruz zaten en başında. Arka mahallelerde bir araya gelen, kendilerince icraatte bulunup, değil mi, öyle adlandırıyorlar. Nasıl olsa on yıl yatarız ya, on yıl yattıktan sonra çıkarız. O bizim arka mahalleye döneriz, namımız yürür. Değil mi? Hayattaki tek hedefleri bu çünkü. Ahmet, Atlas, Hakan, birçok isim. Bunlar sadece birer isim değil. Bizim çocuklarımızın isimleri. Kaybettiğimiz, canice katledilen çocuklarımızın isimleri bunlar. Ve bu çocukların hepsi bizler için birer gelecek umuduydu. Tertemiz, okuyan, kültürlü gençlerdi bunlar. Onların ölümü, canice katledilişleri hepimizin vicdanlarını köküne kadar zorlayan büyük bir trajediydi. Ama bizler gibinin vicdanlarını. Belirli bir kesimi dahil etmiyorum. Çünkü hala da sosyal medyada yok etnik kökeninden dolayı böyle davranıyorsunuz, yok bu yüzden ayrıştırıyorsunuz, bak ayrıştırdığınız için bu çocuklar. Ya gerçekten mi ya? Bu, bu kadar sığ mı düşünüyorsunuz? Ben bunu merak ediyorum. Ben sakin kalamıyorum, sakince düşünemiyorum. Ve karşımdakinin bu kadar sığ bir perspektifte olaylara bakabileceğine inanmak istemiyorum ya. Bu kadar olamazsınız. Atlas'ın annesinin konuşmasını izlediniz mi? İzleyebildiniz mi? Ne diyor? Bu katiller çocuk değil, birer cani diyor. Atlas için adalet istediğini söylüyor. Bu olayın sorumlularının en ağır şekilde cezalandırılmasını istiyor. Hakkı değil mi? Ahmet'in ölümünden sonra konuştuğumuz, tartıştığımız, defaatle birçok defa dile getirdiğimiz cümleleri hatırlıyor musunuz? Türkiye'nin her yerinde yerinde adalet ve güvenlik talepleri yükseldi. Farkında mısınız? Kamuoyu, yani bizler, bunun bir tesadüf değil, sistematik bir sorun olduğunu dile getirdi. Ne yapabiliriz? Nasıl önlemler alabiliriz? Her gün uyandığımızda düşündüğümüz, ya biz bunlara nasıl engel olacağız? Bir olay yaşandıktan sonra değil, bir Ahmet'i, bir Hakan'ı, bir Atlas'ı daha kaybetmemek için hırt sorunu adında saçma sapan bir topluluğa kurban vermemek için neler yapacağız? İlk olarak düşünmemiz gereken şey cezai sorumlulukta sistem reformu. Evet, belki suça sürüklenen diye adlandırabileceğimiz bir çocuk kesimi var.
Ama bu çocuk kesiminin içerisine kendi akranlarını canice katleden katiller dahil değil, olmamalı. Failin yaşı dikkate alındığında toplumun güvenliğini zedeleyecek boşluklar yaratılmamalı. Videonun içerisinde de bahsettiğimiz gibi ikinci benim için önemli olan şey eğitim ve gençlik sosyal alanları, sosyal merkezleri kurulmalı. Ama bu böyle yalandan süs olarak yüz metrekarelik bir alan yapayım, yalandan bir sorumlu koyayım, orası sinek avlasın değil kardeşim. Böyle bir alandan bahsetmiyorum. Gerçekten gençleri kazanacağın bir alan oluşturmalısın. Gençlerin büyük bir ilgiyle oraya gideceği, vakit geçireceği ve ulaşılabilir olan bir alan oluşturmalısın. Üçüncü olaraksa aslında hepimizin belki her gün aklından geçen aile destek çalışmaları. Hep diyoruz ya, herkesin çocuğu olmak zorunda değil ya. Bu tiplemelerin, özellikle bu tiplemelerin bence çocukları olmak zorunda hiç değil. Bir kere devlet çocukları takip edebiliyor olmalı. beş yaşındayken de altı yaşındayken de ilkokulun ilk yıllarında, sıraya oturdukları ilk yıllarda bu çocuğun ailelerini, çocuğun yaşam şartlarını takip edebiliyor. Sıkıntı gördüğünde müdahale edebiliyor olmak zorunda. E bunu zaten yapıyor vesaire diyebilirsiniz de sistemin işleyip işlemediğini gayet yakından hepimiz görüyoruz. Bugün burada canice katledilen çocuklarımızdan biri olan Atlas için konuştuk. Ve birçok defa ne yazık ki bu hırtılara kurban verdiğimiz gençlerimiz için de. Unutmayın ki bir milleti millet yapan değerlerden biri gençlerin can güvenliğini sağlayabilme becerisidir. Bir daha hiçbir Atlas, hiçbir Ahmet, hiçbir Hakan'ı kaybetmeye niyetimiz yok. İşte tam olarak bu yüzden kendi ülkemizde nefes alabilmek için her hafta konuşuyor olacağız. Genç Türk burada. Ya sen?